P planı tek tek anlattı. Nereye? The Guardian'a. Ee, orada önemli bir makale var. Ee, kendisi yazdı. Onu da ekranlarınıza getireceğim. Ee, analizini yapacağız ve komisyon dün bir kere daha toplandı. Araştırmacılar e, dinlendi. Komisyon ne aşamada?
Y P G'ye ne olacağı, yani Y P G terör örgütünün e, Şam yönetimine dahil olup olmayacağı burada ki e, daha önceki yayınımızda da konuşmuştuk. Çeşitli emareler var. Ee, Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'a e, muhalefet eden bu konuda, onunla aynı fikri paylaşmayan kişilerin görevden alınması söz konusuydu. Eğer bu tarz e, kararlar alınacaksa veya bu tarz e, önemli konular tartışılacaksa bunun basına kapalı olmasını tercih edeceklerdir. Ama e, yine de e, çıkışında soruların alınacağı biliniyor. Amerikalı ve Türk gazetecilerin e, görüşme sonrası e, sorular soracağı aktarıldı. Ama e, bunlar e, ne boyutta olacak, e, görüşmenin ne kadarını açıklayacaklar, tabii şu an için bunu e, bilmek zor.
Şimdi Cem Toker, aynı soruyla başlayayım. Niye birdenbire böyle basına kapatılmış olabilir? Ee, Sinan Acır bize bazı detayları paylaştı ama sizin aklınıza ilk gelen ne oldu? Ve ikinci soruyu da
Son dakika duyurulan bir karar olabilir. Trump'ın stiline bakarsanız e, hani adamın ağzının ayarı yok, e, diplomatik teamüllere bağlı değil, keza bakanları da öyle. E, çok farklı bir e, Amerikan yönetimi var karşımıza. Tarihte eşi emsali görülmemiş. Yani <laughs> siz de gitseniz Beyaz Saray'a görüşme yapmaya Trump'la, dünyadan hangi lider olursa olsun tedirginlik duyar. Bu adam ne diyecek, ne yapacak? Bir de işin içine tercümeyi koyduğunuz zaman adam İngiliz Başbakanıyla bile dalga geçti Beyaz Saray'da basının önünde. Zelenski'ye yaptıkları, diğer ülke liderleriyle konuşurken e, onları zor durumda bırakan sözleri falan. E, bu çerçevede belki bir şey yapılmıştır. Daha önce bir karar alınmıştır ama son dakikada basına duyurulmuş olabilir. Bilmiyorum, bu benim tahminim. İkincisi, eğer bir toplantı Türkiye ile Amerika arasında, başkanları arasında bir toplantı basına kapalı yapılıyorsa demek ki e, bilmememiz gereken, toplumun bilmemesi gereken, bildiği takdirde çok sert tepki vere, verebileceği konular da konuşuluyor olabilir. Arkadaş demin Sinan Bey de değindi. Yani biz sadece Gazze görüşmesine odaklanıyoruz ama e, Gazze'nin insani o yaşanılan vahşeti bir kenara koyalım. E, Türkiye'yi Amerika ile ilişkilerde ilgilendiren çok daha hayati konular var. Yani e, demin söylendiği gibi başta e, Suriye, P Y D, Y P G, Erdoğan'ın bu konuda söylem değiştirmesi. Ee, Erdoğan'ın sözlerine göre e, bu Y P G P Y D P K K'nın Suriye'deki uzantısıydı. E, Y P G diyordu, bir de İngilizce baş harfleri okuyordu. Abi, geçen ay e, Amerikan ağzıyla konuşmaya başladı Erdoğan. Suriye Demokratik Güçleri e, demeye başladı. Orası Türkiye'yi Gazze'den daha çok ilgilendiriyor. Yani bir Ankara olsam, sıralama yapacak olsam, tekrar ediyorum, millet sağa sola çekiyor laflarımızı. İnsani vahşeti, soykırıma dayanan bir sivil katliamı bir kenara koyarak konuşuyorum. Ona tabii ki o daima e, Orta Doğu konusunda e, bir numaralı gündem olmalı ama Türkiye'nin dış politikasını ilgilendiren konularda. Bir şey daha söyleyeyim ben size. Bu F on altı, F otuz beş konuları e, kongrenin onayına tabi.
Evet tabii.
Öyle Trump, ha, Trump'la anlaştık, bak Trump böyle dedi, o kolay değil. Ha, normal bir zamanda kolay olabilir ama bir sene sonra Amerika'da hem Temsilciler Meclisi'nin dört yüz otuz beş üyesi seçime giriyor, halk tarafından seçilen, hem de e, Senato'nun üçte biri yenilenecek. Ve dolayısıyla bakın CAATSA yaptırımları dedi Sinan Bey. O, o kongre Senato'dan doksan sekize iki aleyhimize çıktı.
Evet.
Nedir CAATSA, ne demek? CAATSA neyin baş harfleri? Amerika'nın hasımlarına ticari yaptırımlar demek.
Tabii.
Hangi ülkelere yapılıyor bu? Hani yere göğe sığdıramıyoruz. Allah, Beyaz Saray'a gittik, bu şeyle e, e, Trump'la görüntü vereceğiz ama e, Kuzey Kore, Rusya, İran, Türkiye CAATSA yaptırımları demek bu. E, buradan çıkacak mıyız? Bunu bize kim garanti edecek? Ondan sonra bu e, milletvekilleri, temsilciler meclisindekiler, senatodakiler, bunlar yerel, dar bölgeyle seçilen adamlar. E, Türkiye'nin öyle bir imajı var ki son yıllarda Washington'da, e, Türkiye'nin arkasında durmak, Erdoğan yönetiminin lehine bir şey söylemek bile toplumdan tepki alıyor. E, onun için seçime girecek kongre üyeleri Türkiye'nin lehine nasıl kolay karar verebilir mi? Ne yapabilir? Bunları bilmiyoruz.
Hı hı.
Bu, bu, bu da bizim dezavantajlarımızdan bir tanesi.
Evet.
E, dolayısıyla e, yani bir, bir günde, yarım saatte, bir yemekte çözülebilecek sorunların ötesinde Türkiye'nin maalesef Amerika'da sorunları var. Kamu diplomasisinde kazanmadan Beyaz Saray'da kazanmanız imkanı yok.
Peki şimdi
Bir zincirleme olaylar e, Türkiye'nin elini bayağı zayıflatmıştı. Ama son dönemde bizim İsrail'le karşı karşıya gelişimiz bunu çok çok daha zor kılıyor. O yüzden Türkiye'nin de muhtemelen bugün onay çıksa bile, bugün görüşme çok iyi geçse bile e, uzun vadede bunu almasını ben çok zor görüyorum. Ama Türkiye'nin burada önemsediği mesele A B D'nin Y P G'ye olan desteğini kesmesi ve da, belki de daha önemlisi İsrail'in benzer bir yardımı sağlamasının da önünü kesmesi.
Yani Y P G'nin elinde e, entegrasyondan başka bir e, şans bırakmaması.
O, o şöyle zor değil mi?
Bugün e, Cumhurbaşkanı
Bu güvenlik anlaşması meselesiyle biraz şimdi orayı açmak istiyorum. İsrail ve Suriye tam da Oval Ofis'teki görüşme varken bir e, anlaşma sağlayabilirler mi? E, buradan devam edeceğiz Sinan Acır. Bir Cem Toker'e de döneyim. E, bu anlaşmanın büyük ölçüde tamamlandığı söylüyor, e, söyleniyor. E, ve e, sadece bir maddeye artık kaldığı ifade ediliyor. Netanyahu'nun bir açıklaması var. İsrail Suriye ile e, görüşmelerin sonuçlanmasının silahsızlanma ve Dürzilerin korunmasına bağlı olduğunu e, ifade ediyorlar. Netanyahu bu madde üzerinde çalışıldığı söyleniyordu. E, Silahsızlanmanın içinde Suriye e, hava savunma sistemlerinin ve hava kuvvetlerinin olmaması, hava savunmasız bırakmak isteniyor. Yani e, istiyor İsrail Suriye'yi. Ayrıca İran'a herhangi bir harekat yapılacaksa o zaman Suriye hava sahasının İsrail'e açılması isteniyor. Şimdi tam da görüşme esnasında e, yüksek görülüyor. Bilmiyorum siz ne dersiniz ama Suriye ile İsrail'in güvenlik anlaşması gerçekleşirse bu ne anlama geliyor? Hem Türkiye için hem de anlaşmanın gerçekleşmesi.
Şimdi e, geri çekilip büyük tabloya bakalım. Kuzey Irak nasıl Kuzey Irak oldu? Sesim bana yankılanıyordu, kesildi, tamam. Ee, hatırlarsanız otuz altıncı paralelin üzerinde Saddam uçak uçuramayacak, çekiç güç buna mani olacak. Ee, yani tamamen Saddam'ın otoritesi elinden alındı. Ondan sonra Kuzey Irak bölgesel Kürt yönetimi oluşturuldu. İşte Büyük Ortadoğu Projesi dediğimiz e, e, projenin adımlarından o bir tanesiydi. Aynı konu şeyde e, Suriye'de de yapılandırılmak isteniyor. İsrail'in bambaşka planı var. İsrailli bakanların söylediklerine bakmak lazım. Yani marjinal siyasetçilerden bahsetmiyorum. Kabine üyelerinin mevcut ve geçmişte artık e, Kürdistan'ın bağımsızlığını tartışmamız lazım. Zamanı geldi geçiyor. Efendim bizim bölgedeki en doğal dostlarımız Kürtlerdir. Ee, Birleşmiş Milletler'de tweet atmanın ötesinde Kürdistan'ın bağımsızlığı için duruş sergilemeliyiz falan. Yani İsra- bu bir İsrail projesi. Şeyi de e, bunları destekleyen sözler e, Amerika'nın e, Ankara Büyükelçisi'nden de geliyor işte. İsrail üniter devlet istemiyor bölgede diyor, değil mi? Demek bu arada şey de var. <clears throat> Bir Suriye yeni bir anayasa hazırlanıyor. Birleşmiş Milletler gözetiminde de bir grup çalışıyor. Başka kimler çalışıyor bilmiyorum. Esad zamanında bile başlamıştı bu çalışma. O da federal bir Suriye öngörüyor. Aynı Irak'ta yaptıkları gibi. Ondan sonra Kuzey Irak'ta ne yapıldı bundan üç dört sene önce?
Bir referandum yapıldı. Bağımsızlık ilan edelim mi etmeyelim mi? Bağlayıcı değil ama nabız yoklama referandumu yapalım mı yapmayalım mı? Amerika, İsrail, Avrupa Birliği buna ne tepki verdi? Lan ne bağımsızlığı, siz deli misiniz demediler. Şimdi zamanı mıydı? Erken yapıyorsunuz bu işi dediler. Yani eninde son nasıl ki yirmi beş otuz sene önceki Irak artık yoksa, bazı gerçekler e, yerleştiyse, kabul gördüyse Türkiye tarafından, eninde sonunda on yirmi sene sonra bence önce şey göreceğiz. Ee, Suriye Federal Arap Cumhuriyeti göreceğiz. Y P G'ye gelince, Y P G evet, bu adam silahlandırdı. yüz bin tırla Y P G'yi <laughs> Donald Trump, Joe Biden, Obama bunlar silahlandırdı. Şimdi onlar nedir? Benim açımdan Suriye, şey İsrail'in kara ordusudur. Kara kuvvetleridir Suriye. İsrail'in öyle güçlü bir kara kuvveti yok ki. Ama bölgede işte bunları kullanarak kontrol altına alacak. Eninde son bir şey daha söyleyeyim size. Netanyahu'yu Beyaz Saray'da ağırladığında Trump ne dedi? Benim Erdoğan'la ilişkilerim iyidir dedi. Problem yaşıyorsam ben aracı olurum, ikna ederim. O benim sözümü dinler dedi. Bu ikinci dönem.
Şimdi yine gelecek zaten Netanyahu, yirmi dokuzu gibi bekleniyor sanıyorum.
E, herhalde gelecek.
Hı.
Evet, evet. Dolayısıyla e, yani Suriye açısından e, şimdi bakın bütün dünyada bu yapılır. Dış politikanın bir kısmı iç politikaya yöneliktir. Yani e, atar tutarsınız, söylersiniz, edersiniz falan ama e, uygulamada bunlar geçmez. İçeride iç seçmeni okşamak içindir, onun gönlünü almak için, helal olsun dedirtmek içindir. Ama Türkiye gerçekten Kuzey Suriye'ye, e, bakın bir şey doğru mu duydum? S D G terör örgütü de ilk defa kullanılan bir ibare.
Evet. Evet, evet, az önce Milli Savunma Bakanlığı'nda.
E, ya, buyurun.
Bu arada bir bilgi de ben küçük ekleyeyim. Birkaç cümlede onu da yani içine entegre ederek değerlendirmenizi rica edeceğim. Ee, son haftalarda örgüte yakın medyayı taradığımda orada Türkiye'nin Afrin'den e, çekildiği ve çekilmekte olduğuna dair pek çok haber var. Bakın hepsini bir arada değerlendirdiğimizde bypass gibi bir durum mu ortaya çıkıyor? Yani enteresan bir fotoğraf var.
Ya, ya.
Birkaç cümle daha alayım. Sinan Acır'la devam edelim. Çok başlık var.
Tabii.
Hızlı hızlı konuşalım.
Demek istediğim, demek istediğim e, Suriye üzerinde Türkiye ile İsrail'in
Hızlı bir şekilde.
Evet, son cümle olsun.
Ee, aha.
Cem Toker'e döneyim hemen.
Tabii. Ee, özellikle e, Kuzey Suriye'deki durumla ilgili İsrail'in bakış açısı evet burada bir e, Kürdistan kurulsun, bir e, devlet oluşsun e, modelinde ama bunu yapmak için ne kadar motivasyonu var? Türkiye'nin bunu durdurmak için sahip olduğu motivasyondan ki kendi ulusal güvenliği burada ağır tehdit altında bir ülkeden bahsediyoruz Türkiye olarak. Bunu durdurmak için sahip olduğu motivasyon İsrail'in buradaki bir projesini devam ettirmek için harcayacağı kaynak, motivasyon ve askeri güçten ben daha fazla olduğunu görüyorum. Suriye'de Devleti kurulursa Türkiye bölünebilir. Ama kurulmadığı takdirde İsrail'in ulusal güvenliğine net bir tehdit oluşmaz.
Peki. Ee, Cem Toker, e, şimdi bu Filistin konusu üzerinde Gazze'deki katliam durdurulabilecek mi? Bu saydığım maddeler sonrasında bir e, açıklama yayınlandı, sonuç bildirgesi. E, liderler memnun görünüyor Trump'ın önerilerinden. E, tüm buraya baktığınızda İsrail böyle rahatsız edilmeden e, kendi güvenliğini Müslüman liderler sağlayarak, finansmanı da siz sağlayın, sağlayın diyerek, e, ateşkese ulaşmak için yirmişer günlük aralar verilerek, e, Müslüman devletler hem yapılaşmada, e, inşada devreye girerek, yönetimde Hamas'ın olmaması vesaire, az önce sıraladıklarım hepsiyle sizce bunlar e, kısa vadede katliamı durdurur mu? Sonrasında ticarete geçeceğim.
Katliamı durduracak bence en garanti şey İsrail'de bir hükümet değişikliğidir. Netanyahu hükümetinin devrilmesi, Amerika bunu e, İsrail içinde yapabilecek de güce sahip. Zaten çizgide giden e, son derece radikallerden oluşan bir iktidar. Netanyahu hükümeti yolsuzluklardan başı belada. İsrail içinde bu katliama yönelik, bu katliamı kınayan beş yüz binleri bulan gösteriler yapıldı Netanyahu aleyhine. Ee, bir de en hassas oldukları nokta Hamas'ın elindeki rehinelerin serbest bırakılması. Bu da bir pazarlık unsuru. Yani kağıt üstünde o bildirgede e, vurgulanan noktaları hayata geçirebilecek veya İsrail'in tepkisini değiştirebilecek tek şey İsrail'de olası bir e, şey değişikliği, iktidar değişikliği e, bir dakikada Orta Doğu'da, Filistin'de, Gazze'de bütün gündemi değiştirebilir. E, yani İsrail'de evet şimdi Şahinler iktidarda ama İsrail'de şeyler de var. Daha makul e, siyasetçiler de var bu gidişatın gidişat olmadığını vurgulayan. Ama ben şuna bakıyorum. E, ya hep sormuşumdur kendime, neden Büyük Orta Doğu projesi var da Büyük Uzak Doğu projesi yok? Yok Büyük Latin Amerika projesi yok. Nedir bu Büyük Orta Doğu projesi? B O P. E, e, çünkü <clears throat> Amerika'nın bir numaralı dış politika önceliği İsrail'in güvenliğidir. Büyük Orta Doğu projesi de İsrail'i haritadan sileceğiz diyen radikal liderlerin teker teker icabına bakılması, rejimlerinin değiştirilmesi. Ve bu, kimdi bunlar? İşte Saddam'la başlandı, Irak halledildi.
Ardından Libya'da Kaddafi halledildi. Ee, Mısır zaten Sedat zamanında anlaşmasını yaptı Camp David'de. Ee, tamam dedi. Sina'yı geri aldı. İsrail oradan çekildi. İsrail'le Mısır arasında Mısır hizaya sokuldu. Ondan sonra Mursi geldi. Çıbanbaşı göründü şeyde Mısır'da. Ee, şeyden e, Mübarek'ten sonra. O, onu hallettiler. Darbeyle devre dışı bıraktılar. Has adamları Sisi'yi getirdiler oraya, başa koydular. Bir problem yok. Ürdün zaten ağamsın dedi. Tamam, ben bu işlere girmiyorum. Ürdünlere uğraşan da yok. Kim vardı? Beşar Esad vardı Suriye. Sırada o vardı. Onu on üç on beş sene önce başladılar devirebilir miyiz diye. Sonra baktılar ki e, İsrail Dışişleri Bakanı'nın meşhur bir lafı var o yıllardan. Davutoğlu o zaman Dışişleri Bakanı da. İsrail dedi ki e, bildiğimiz şeytanı bilmediğimiz şeytana tercih ederiz. Yani bildiği şeytan Esad, bilmediği şeytan. O yıllarda Esad'ı devirirsek yerine kim gelir, başımıza daha büyük bela almayalım. Onun için e, Suriye'yi dizayn ettiler geçtiğimiz on iki sene içinde. Sonra bir gecede işte bu El Şara, Mel Şara ona kravat taktırdılar, sakalı kestirdiler, şeyi devirdiler. Esad'dan da kurtuldular. <coughs> Son baş ağrısı İran. Tek kalan rejim. Onun için Büyük Orta Doğu projesi bence Amerikan projesi değildir. İsrail projesidir. Tel Aviv'de, Kudüs'te, Mudüs'te tasarlanmıştır. Washington'da onaylanmıştır. Orta Doğu'da uygulanmaktadır. Onun için bu, bu iş böyle e, yani kolay çözümü yok bunun. Ama e, mesela Erdoğan, Trump'ın meşhur videosu var. Netanyahu'yla Gazze sahilinde orada bir Riviera, bir e, turizm merkezi kurmuşlar. Beraber güneşleniyorlar şezlongda falan. Erdoğan buna yönelik bir yorum yaptı mı? Yapmadı. Onun için e, ne pazarlıklar döndü o toplantıda onları da bilmiyoruz ama e, bakın.
Peki. Ticarete geçelim. Oradan nasıl e, pazarlıklar dönecek bir onu da konuşalım. on dakika on beş dakika civarında dilerseniz. Ekleyeceğiniz bir cümle vardı galiba böyle.
İhtiyacının bir kısmını e, karşılayayım gibi e, davranıyor. Fakat Türkiye'nin e, bununla kendi ihtiyacını karşılamasını ben çok zor görüyorum. Kısmi bir anlaşma olabilir. E, az önce de bahsettiğim gibi bunlar F on altı veya F otuz beş olduğu kanaatinde için olduğu kanaatinde değilim. E, Türkiye'nin en önemli meselesi şu anda Suriye. Y P G konusunda A B D'den alacağı e, imtiyazlar her şeyin önünde geliyor. Ve bunun içinde e, hem Boeing anlaşması hem e, L N G anlaşmasını taşıyacağını düşünüyorum. O yüzden e, ben e, yani bugün için bir pozitif anlaşma çıkacaktır. Ama e, gerçekten F on altı ve F otuz beş anlaşmasının gerçekleşeceği kanaatinde değilim. Bunun için önümüzde Donald Trump'tan büyük çok daha fazla engel var.
Hı hı. Peki e, Cem Toker, şimdi e, Trump pek çok e, Talepte bulunabilir bizden gibi görünüyor. Şunu yap, bunu yap şeklinde ama bunların karşılığında belki de e, ya hiçbir şey almayabilir miyiz? Yalnızca iç siyasete yönelik, yani bu dediklerimi yap e, ve ben iktidarda kalmana bir biçimde destek olayım. İşte muhalif belediyelere bu şekilde operasyon yapmana ses çıkarmayayım şeklinde bir şeyle döner miyiz? Yani bu kadar yüklü para vermemiz bir işe yarayacak mı? Yoksa Trump'ın işte şu kadar Gazze'li göçmen olarak alın, Öcalan ve S D G ile anlaşın, e, Rusya'dan doğalgaz ve e, petrol almayın dayatmalarına boyun eğerek mi döneriz?
Valla bence öyle. Ee, yani bunlar zaten dayatılıyor. Ee, bunu Amerikalı siyasetçi bile söyledi. İmamoğlu operasyonunun, e, İmamoğlu'nun e, gözaltına alınmasının e, Trump'tan gelen yeşil, yani Türk siyasetçi değil, Amerikalı siyasetçi söyledi bunu. Onun için e, yani şeyin e, Trump'ın, bakın Biden dönemindeki Türk-Amerikan ilişkilerine bakın, Trump dönemindeki Türk-Amerikan ilişkilerine bakın. Biden'ın bakanlarına, Biden'ın çıkışlarına, mesela yirmi dört Nisan'ı e, ilk defa soykırım sıfatıyla anan Amerikan başkanı olma, ol, olduğunda Ankara'dan giden tepki, tepkilere bakın.
Genocide.
Küstah, bilinçsiz e, falan gibi sıfatlar kullanılarak zamanı gelince bunun karşılığı verilecektir. Veya Rubio'nun söylediğine sessiz kalınmasına bakın.
Ya neden?
Tony Blinken e,
Onu da ya bir cümle söyleyeyim. Hakan Fidan halen niye açıklama yapmıyor? Bakın dün C N N Türkiye konuştu.
ne ya ya
İşte diyor ki yani bizim beklentimiz iyi bu toplantıdan ama ya orada bence başka bir mesele var. Sadece hani dışarıya söylem değil, içeride de içerideki karışıklığı da anlatıyor bana. Ya Hakan Fidan.
işte bunu bunu Biden'ın Dışişleri Bakanı Blinken söyleseydi o Ankara'dan ne tepki yağardı. Ama Trump'ın sağ solu belli olmadığı belki de ağız dalaşına girmek istemiyorlar Trump'ın adamlarıyla. Yani e, Rubio, ben burada önümde vardır. Rubio e, şey Dışişleri Bakanı, efendim e, Ulusal Güven
Yalvarıyorlar dedi beş dakika el sıkmak için hani canlı yayında.
doğrudur, doğrudur der. Da, o daha neler dedi daha önce Türkiye hakkında. Ee, şey e, Savunma Bakanı Türkiye NATO'dan çıkarılmalı dedi. Ee, Ulusal Güvenlik Danışmanı'nın sözleri var. İşte Türkiye'ye yönelik.
Sullivan'ın belki.
Efendim?
Sullivan, sanıyorum Sullivan'dı e, onları ifade eden.
Hayır hayır şimdi şimdiki e, Gaba, Gabbard mıdır nedir?
İyi. Ha şimdiki ben geçmiştim.
Evet. Ee, burada
Sinan Acır'da e, onaylar <laughs> daha doğru
Ha,
Kürt,
ifade eden.
e, çok çok kısa şeyi ne?
e, Kürt bakın e, se, Buyurun, buyurun.
E, çok kısa şey söyleyeyim. E, Tulsi Gabbard e, bunları söylediğinde e, Amerikan müesses nizamının çok dışında bir isimdi. Yani kendisi Esad'la görüşmüş, Suriye İç Savaşı devam ediyorken Esad'la görüşmüş. E, Amerikan müesses nizamından Hillary Clinton gibi isimler tarafından e, vatan haini olarak e, damgalanan bir isimdi. Zaten bugün Amerikan istihbaratının başına gelmesi de e, büyük şok etkisi yarattı. Onu eklemiş olayım yani.
Tamam, tamam ama müesses nizamın içinde olan bu adam, Senatör Marco Rubio başkan adayıydı iki bin on altıda. Ee, Türkiye'nin e, Türkiye'ye yaptırımların öncüsüydü. İmzası vardır o şeyde, e, Türkiye'ye yaptırımlarda. Türkiye'nin kuzey, Suriye'nin kuzeyinde operasyon yapmasına asla izin verilmemeli. Y P G'nin arkasında duruyorum diyen adamdı bu. Ee, daha başka sözleri de var burada. Ee, insan hakları, elli dört senatör imza verdi. Türkiye'de insan hakları, Erdoğan rejiminin ihlalleri, ihlalleri, bunların kınanması için senatoda imza veren adamdı. Şey var, e, Hegseth var, Savunma Bakanı, siz daha iyi biliyorsunuzdur. E, yani e, İslamcı Türkiye'nin NATO'dan atılması lazım diyor. Bugün Savunma Bakanı bu adam. Onun için e, Ankara bu adamlarla muhatap olurken hani biraz daha düşük e, profilde e, belki tepkileri arka kapıdan veriyorlar. Böyle e, kamuoyunun önünde vermiyorlar olabilir. E, onun için e, tamam.
E, bu arada iki dakika da var. E, şey Kıbrıs'ta bizim belirlediğimiz çözüme evet diyeceksiniz derler mi? Onu da size sorayım. Kıbrıs'ı iyi biliyorsunuz. E, A B D e, Kıbrıs'ta
Kıbrıs, valla bir şeyler olacak Kıbrıs'ta. Ne olacağını bilmiyorum. O kadar yakından takip etmiyorum. Ben şeyi de anlamıyorum. İki devletli çözüm öneriyor Türkiye.
çözüm.
Bu ne demektir? İki eyaletli konfederasyon tipi bir şey mi? Ee, federal bir sistem mi? İki, zaten iki devletli çözüm var şu anda. K K D C tanınmıyor dünyada ama iki devletli, iki devletli çözümden kastımız nedir? Ben onun e, netliğini alamıyorum hala. E, bir de şey var, mesela federal bir çözümse hangi yetkiler federal yönetimde olacak? Amerika ne öneriyor? Türkiye'nin e, savunduğu